Ameli bir konuda karşılaştığımız bir sorun karşısında mezhepler arası geçiş yapabilir miyiz? Sorun sürekli devam ederse ne yapabilirim? Yani insan o sorunu sürekliyse mesela mezhebi tümden de değiştirebilir yani. Yani mesela diyelim Şafii'dir. Sürekli işte eli karısına değiyor mesela. Devamlı abdesti bozuluyor. Yani bu kişi eğer bundan yılda usandıysa mesela Hanefi'ye döner. Hanefi olur. Ondan sonra artık ondan dolayı abdestinin bozulmadığına inandığı için huzur içinde namazını kılabilir. Normalde mezhebi değiştirmediği halde de insan başka mezhepten istifade edebilir. Zaten mezhep demek ne demek? Genişlik demek yani mezhep yol demektir. Yani her mezhep aliminin bir dayanağı vardır. Hiçbir alim kafadan konuşmaz. Her mezhebin bir dayanağı vardır. Ve birisi Hanefiyim dediği zaman yani ben Hanefilerin görüşün doğru olduğuna inanıyorum demiş oluyor. Biri Şafiiyim dediği zaman ben Şafilerin dediğinin doğru olduğuna inanıyorum demiş oluyor. Sonuçta bu mezheptir, din değildir. Ve sıkıştığı yerde başka mezhepten istifade edebilir. Neden? Çünkü mezhep din değildir. Onun da bir dayanağı var, bunun da bir dayanağı var. Yani ben artık bundan sonra bu görüşe göre yaşamak istiyorum çünkü öbür görüş beni zorluyor. Devamlı olarak da mezhebini değiştirebilir. Bir meselede zorlandığı zaman da kolaylık gösteren bir mezhep varsa o meselede o mezhepten istifade edebilir. Fakat bu dinde laubaliliğe gitmemek şartıyla. İstediği zaman Hanefi istedi mi işine geldiği zaman Şafii işine geldi mi Maliki, dinde laubalilik. Bu tabii ki doğru olmaz. Ama sıkıştı bir durum oldu ve diyelim ki kendi mezhebinde kendine fetva verilmiyor ama diğer mezhepte fetva veriliyor mesela. Mesela üç mezhepte de kızın velisi izin vermedikçe kız evlenemez. Bizim Hanefiler buna müsaade ediyor. Mesela diyelim ki iki deli birbirine aşık olmuş.
Ve kaçmışlar. Şimdi Şafii'dirler mesela. Şafii'de kızın velisi izin vermedikçe kız evlenemez. Hatta kızın kendi lafzıyla nikah gerçekleşmez. Vekilinin lafzıyla, erkek erkeğin lafzıyla nikah gerçekleşebilir Şafii mezhebinde. Veli de razı değil. Bu durumda bir Hanefi hoca, yani bizim mezhepte buna müsaade var deyip onların nikahını Hanefi mezhebine göre kıyabilir. Bu geçici bir durumdur ve zor bir durumdur. Hani bunlar illa da evlenmek istiyor, ayrılmaya razı değiller ve yani ne yapsınlar, zina mı etsinler? Yani böyle bir görüş varsa o görüşten istifade edilebilir. Yani o meselede mesela Hanefi'ye göre davranılabilir. Ama normal şartlarda herkes kendi mezhebine uymalı. Dinde laubaliliğe gidilmemeli.